Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve yeni bir kostüm, yeni ücretsiz ödüller, yeni etkinlik ve fazlası geliyor. Belki hatırlarsınız geçtiğimiz günlerde yeni ay yılı ücretsiz ödülleriyle ilgili bir video çekmiştim ve o videonun içerisinde farklı ücretsiz ödüller de geleceğini söylemiştim. Ve o videoya sizden like istemiştim. dört bin yüzden fazla like atmışsınız. Desteğiniz için çok teşekkürler. O yüzden bu video ile karşınızdayım ve bu videoda da dediğim gibi yeni ve farklı ücretsiz ödülleri, yeni kostümü, yeni mücadeleyi ve fazlasını size anlatacağım. Ücretsiz şeylerle ilgili videoların devamı için mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. beş bin like'tan fazla gelirse her ücretsizle ilgili videolar devam edecek. Şu anda Supercell'in bana sağladığı test hesabı içerisindeyim arkadaşlar ve yeni etkinlik, yeni kostüm, yeni ücretsiz ödüller on dört Şubat Sevgililer Günü için geliyor. on dört Şubat Sevgililer Günü'nde gelecek olan arka plan ekranda görmüş olduğunuz şekilde kalpler var. Gerçekten çok tatlı ve menü müziği de duyduğunuz şekilde şöyle biraz sesini arttıracağım. Gerçekten çok çok dinlendirici, çok çok güzel bir müzik yapmışlar Sevgililer Günü menü müziği olarak. Şimdi Sevgililer Günü ile ilgili kostüme, etkinliğe, ücretsiz ödüllere geçmeden önce şu an benim profil resmimi görüyorsunuz arkadaşlar ve bu profil resmi yeni ay yılı etkinlik ödülü olarak gelecek çok büyük bir ihtimalle. Çünkü yeni ay yılı yirmi iki Ocak tarihinde gelecek ve bununla birlikte bir tane de etkinlik gelecek ve etkinliğin profil resmi de bu arkadaşlar. Yani oyunun içerisinde görmüş olduğumuz resimle birebir aynı. O yüzden o profil resmini ve tabii ki de fazlasını o etkinlikten alacağız gibi görünüyor. Şimdi de isterseniz Sevgililer Günü'yle gelecek olan etkinliklere, ödüllere ve kostümlere bakmaya başlayalım. İlk olarak kostüm Ayıcık Sam kostümü arkadaşlar. Sevgililer Günü kostümü gerçekten çok çok tatlı, çok çok güzel bir Sevgililer Günü kostümü olacak. Muhtemelen on dört Şubat'ta gelecektir. Belki on üç Şubat'ta getirirler, belki on beş Şubat'ta ama çok büyük bir ihtimalle tam Sevgililer Günü'nde yani on dört Şubat'ta bu kostüm marketten alınabiliyor olacak. Yine bu kostüm alt tarafta görmüş olduğunuz gibi bir tane de rozetle birlikte geliyor arkadaşlar ve gerçekten çok çok güzel bir kostüm ve bunun fiyatı da sadece yirmi dokuz elmas olacak. Şöyle bir de animasyonlarını hızlıca göstereyim. Daha önce kostümlerle ilgili bir videom vardı. O videonun içerisinde bütün detaylarını göstermiştim. Hatta isterseniz kazanma kaybetme animasyonlarını falan merak ediyorsanız orada onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar ama kostüm bu şekilde gerçekten güzel. yirmi dokuz elmas olması da gerçekten çok çok tatlı. İsterseniz hemen diğer etkinliğe, ücretsiz ödüllere ve fazlasına geçelim. Yine Sevgililer Günü'yle gelecek bir etkinlik var. Bu etkinliğin simgesi de ekranda gördüğünüz gibi ve bunun ödülü gerçekten inanılmaz. Benim şimdiye kadar en çok hoşuma giden ödüllerden birisi oldu. Şimdi hemen oyunun içerisinde bir bakalım. Şu anda Mandy ve Sam'le oyuna girdim arkadaşlar ve şimdi size ödülünü göstereceğim ama ödülünü göstermek biraz zor olacak. Bakın şöyle bir tane sprey var. Ve şimdi hemen Mandy ile yine geliyorum. Tam bunun yanına doğru. Şöyle geldim tam buraya. Bu spreyi basınca sanırım olmadı. Şunu <laughs> biraz daha öyle yukarıya basarsam başaracağız arkadaşlar. Bir dakika. Tam dur. Biraz daha şöyle basarsam şuradan.
Sanırım oldu mu? Evet arkadaşlar, oldu mu? Tam olmadı galiba, dur. Dur. Şöyle. Şöyle. Yok, biraz önceki olmuş galiba. Şöyle yapalım. Şöyle gelirsek. Tamam, oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda iki tane spreyi alabiliyorsunuz. Muhtemelen bu bir etkinlik ödülü olarak gelecek arkadaşlar ve iki arkadaşınız, mesela bir arkadaşınız kalbin sağ yarısı, bir arkadaşınız da sol yarısını alacak ve birleştirecek. Yani bilmiyorum, hani bu şekilde daha öncesinde bir hayalet tren vardı, hatırlarsınız belki. Sanırım hayalet treni böyle uzun bir tren yapabiliyorduk. Ve şimdi de böyle birleştirilen bir sprey yapmaları bence güzel olmuş, değişik bir ödül olmuş ve bu ödülü muhtemelen on dört Şubat Sevgililer Günü ödüllerinden biri olarak alabileceğiz. Tabii ki o etkinliğin içerisinde yine birçok işte altındır, belki güç puanı vesaire birçok farklı ödül de gelecek. Belki kredi, kroma kredi falan verirler. Ama onun dışında böyle bir sprey ödülü de geliyor arkadaşlar. Bu etkinlikten olacak. Çok büyük bir ihtimalle etkinlikten olmasa belki çok daha kolay bir şekilde tıklayıp alabileceğimiz bir ödül de olabilir ama büyük ihtimalle etkinlik ödülü gibi görünüyor. Ve ödüller bitti mi? Tabii ki de bitmedi arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz gibi bir tane de profil resmi var. Gerçekten çok çok tatlı. Yani böyle bir kalp işte içerisinden ok geçiyor vesaire. Sevgililer Günü'ne özelde zaten bu tür şeyler oluyor genelde biliyorsunuz. Ve özellikle sprey benim çok çok hoşuma gitti. Tabii ki buradaki etkinliğin içerisinde atıyorum işte sekiz ya da dokuz galibiyet falan gibi çok zor olmayan bir mücadele olacaktır. Ve bu mücadelenin içerisinde dediğim gibi farklı ödüller de olacak arkadaşlar. Neler olabilir? İşte belki yıldız puanı olabilir, güç puanı olabilir, altın olabilir, kredi olabilir, kroma kredi olabilir, jeton katlayıcı olabilir, direkt olarak jeton verebilirler bilmiyorum ama yani birçok ücretsiz ödülü olacak. Ama bunların en güzeli bence sprey ve özellikle kostümün yirmi dokuz elması olması da benim çok çok hoşuma gitti. Yine Sam kostümüyle birlikte eski Sevgililer Günü kostümleri de tekrar markete gelebilir. Çünkü daha önceki Sevgililer Günü etkinliklerinde, yani Brawlentine denilen etkinliklerde eski kostümleri de getirmişlerdi. Peki eski kostümler hangileri? Özellikle bir tane kostüm var ki benim gerçekten o karakter için favori kostümüm arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen eski kostümleri de bir hatırlayalım. iki bin on dokuz yılı Sevgililer Günü kostümü Serenatçı Poco arkadaşlar. Şuradan sol taraftaki kalbe tıkladığımız zaman Sevgililer Günü kostümü şeklinde bunu görebiliyoruz. Bu kostüm güzel bir kostüm ama bunda daha güzel kostümler var arkadaşlar. Benim tabii ki burada favorim Star Poco çünkü Star Park'la ilgili, o yüzden bunu ben çok seviyorum ama onun dışında işte Pis Poco, Desperado Poco vesaire gibi birçok farklı kostümü var. Yani bence en iyi kostümü o değil ama farklı kostümler olabilir. Herhalde en iyi kostümü muhtemelen birçoğunuz Pis Poco diyeceksinizdir. Ben sadece Star Park'la bağlantılı olduğu için bunu seviyorum ama Pis Poco da güzel, diğerleri de güzel. Serenatçı Poco da güzel bir kostüm ama bence en iyisi değil Poco için. Tabii ki zevkler, renkler tartışılmaz. Belki sizin için en iyisi de olabilir. Ve iki bin yirmi yılının Sevgililer Günü kostümü arkadaşlar. Aşk Meleği Piper ve Piper için bence en iyi kostüm. Neden en iyi kostüm? Şimdi bunu size göstereceğim. Şurada sol tarafta tıkladığımız zaman yine Sevgililer Günü kostümü diye görünüyor arkadaşlar. Burada Pembe Piper var, İskeletor Piper var, Aşk Meleği Piper var, Saf Gümüş Piper, Choco Piper.
Falcı Piper da fena değil ama bence en iyisi Aşk Meleği Piper arkadaşlar. Hemen sebebini göstereyim. Bence kostümün en önemli şeyi atışlarının geniş olması ve karşıdaki rakibine psikolojik olarak bir etkide bulunması. Yani karşı taraftaki rakibi o atıştan kaçmak için hani aslında aynı atıyor genişlik olarak ama görüntü olarak daha geniş olduğu için hem sizin vurmanız sanki daha kolay oluyor gibi hem de rakibinizin kaçması bence biraz daha psikolojik olarak zor oluyor gibi. Ben o yüzden atışlarının geniş olmasına çok önem veriyorum ve Piper'da en çok atışı geniş olan kostüm Aşk Meleği Piper kostümü. Bence Sevgililer Günü'nde Sam'in kostümünü de yine alabilirsiniz ama ben onların içerisinden sadece bir tanesini seçecek olsam kesinlikle Piper'ı seçerim. Eğer Piper oynamayı da seviyorsanız arkadaşlar birebir V S'lerde ben bu kostümle bayağı bir oynadım yani öyle söyleyeyim. Kesinlikle favori kostümdür. Deneyin, çok seveceksiniz. iki bin yirmi bir yılında gelen Sevgililer Günü kostümü de gördüğünüz gibi Şık Lou kostümü arkadaşlar. Şık Lou kostümü de güzel, tatlı bir kostüm ama bence yine en iyi kostümü değil arkadaşlar. Bence bunun da en iyi, en tatlı kostümü Burger Lou ama dediğim gibi Şık Lou da yine muhtemelen geri gelecektir markete. İsterseniz bunu da alabilirsiniz. Ve iki bin yirmi iki yılı sevgililer kostümü de ekranda görmüş olduğunuz El Corazon El Primo kostümü arkadaşlar. Yine bu da en iyi kostüm değil bence. El Primo'nun en iyi kostümü hangisi? El Rey Primo mesela benim çok hoşuma gidiyor. El Brown güzel, El Dragonlar güzel. Yani Kaplan El Primo güzel. Hepsi çok güzel. O yüzden El Corazon olsa da olmasa da olur. Ama bunlar sonuçta nadir kostümler. Sadece Sevgililer Günü'nde geliyor. Mesela ben şu anda almamışım ve bir yerden alamıyorum yani. Sevgililer Günü'nde gelirse muhtemelen El Corazon'u da alırım. Ama dediğim gibi yine en iyi kostümü El Primo'nun bu değil kesinlikle. El Corazon değil. Sevgililer Günü kostümleri içerisinde benim tek favorim aslında Piper'ın kostümü dediğim gibi. Ondan sonra gelecek olan da zaten Brawl Talk ve Brawl Talk'ta çok büyük bir ihtimalle yirmi beş Şubat'ta gelebilir diye tahmin ediyorum. Çünkü Şubat yirmi sekiz çekiyor biliyorsunuz. Ve ondan sonra da Mart ayının başında zaten yeni sezon başlamış olacak ve yeni sezonda altı Mart iki bin yirmi üç tarihinde pazartesi günü, eğer yanlış hesaplamadıysam yani dört Mart tarihinde Brawl Talk gelirse iki gün sonra yeni sezon gelecek. dört Mart pek mümkün değil gibi. O yüzden muhtemelen yirmi beş Şubat tarihinde Brawl Talk gelir diye düşünüyorum. Ama belki yine hani cumartesinin dışında farklı bir gün yaparlarsa o zaman belki değişebilir arkadaşlar. Ama eğer yine cumartesiyi bozmazlarsa çok büyük bir ihtimalle yirmi beş Şubat tarihinde Brawl Talk'ta geliyor. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu arada ben canlı yayınlara da başlamak istiyorum diye söylemiştim. Videoya mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. beş binden fazla like gelirse sürpriz bir canlı yayınla yine sizlerle birlikte olacağım. Birlikte oyun oynayacağız, sohbet edeceğiz falan derken bayağı bir eğleneceğiz. O yüzden bu tür videoları, Brawl Stars videolarını mutlaka aşağıdan like atarak destek olun. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri de açarsanız çok çok sevinirim.
Ve son olarak marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Şu an ekranda Oyun Gizemleri kanalına dün yüklemiş olduğum çok ilginç bir oyunun, Poppy Playtime'a benzer ilginç bir oyunun videosunu da bulabilirsiniz. Aynı zamanda dün Brawl Stars'ın dışında bir koca ayak oyunu var. Onun videosunu yükledim. Eğer onu da izlemediyseniz bayağı eğlenceli bir oyun. Onu da yine ekranda görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Hepinize keyifli hafta sonları diliyorum arkadaşlar ve seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.